Net olsun arkadaşlar. Neredeyse kazandım bu modu. Hadi çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, ben de bugün versiyonuna gelmiştim.
<gasps> Hayır, hayır, hayır.
Çok zor. Ah, çok zor. Ben de bunda zorlanmıştım böyle.
Hayır.
Kolay ölmüştüm hatta. Hemen söylüyordum.
Hayır, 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 hayır.
Evet, hadi dur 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 dur.
Uy. Uy.
ikiye üç, ikiye üç, ikiye üç. Güzel güzel.
İkiye üç çok iyi ilerliyorum.
Şu an bir kill kaldı. Bir kill, bir kill.
Abi.
Orada, orada. Çatıda, çatıda. Çatıda.
Oha, benzin istasyonunu patlattım yanlışlıkla. Oo.
Böyle şöyle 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 şöyle. Artık Wolverine, Wolverine, Wolverine diyorum ben.
Ah, adam.
İşte budur arkadaşlar. O Thor'un şeyi görevini yap.
Evet. Oo, tam.
Thor'un şeyi görevi.
Yeni görev aslında. Oo.
O yerden o Thor'un şeyleriyle çok iyi oynuyorsun. Ama ben de şeyle lazer çok iyi oynuyorum.
Oo. Hayır. İlerliyoruz böyle iyi. Ancak dört dört.
Aslında e, ah dördü dört.
dörde dört oldu. dörde beş. dörde beş. Hadi, hadi, hayır.
Ay ya onu şey.
Lanet olsun.
Ee, ya. İnşa et, inşa büyüt. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı bir şey.
Hadi hadi doğru yap.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hadi altı beş, altı beş.
Hadi.
Şu an götürmedim. On üç, on iki, on beş.
Sakın ölme bak şapşal filmi. Ölürsen bak bozulur oyun.
Hadi hadi hadi.
Evet! Evet! Azmin zaferi yaptım. Ay, hayatımda bu, bugün iki tane azmin zaferi yaptım arkadaşlar. Oo.
Bugün Azmi Zafer mi yaptın?
Evet, çiftli de altı ay yani arkadaşımla yaptım. Oo, çok heyecanlı. Yakında elli bir olacağım.
Aslında hiçbir şey vermeyecekler ki.
Emin misin?
Bak hiçbir şey vermedi.
Sancak verildi en azından bir.
Onlar sadece açma için.
Acaba sancak bana şey yüzünden verilmiş olabilir mi ya? Öf, tamam arkadaşlar, bu video canlı ay videomuz işte sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Oo, çok iyi bu. Sevdim bayağı bunu. Abi bunu da değiştir. Yenisi nerede?
R ikiye bak.
Aa.
Arkadaymış benim arkada.
Hı. Abi zaten aa, aynen renk gri.
Gri yap, gri. Aynen.
Ve arkadaşlar bu videoda da görüşürüz. Dur bir saniye. Görüşürüz. Admin Zaferi.